Crassus'un ordusu, Spartaküs ve savaşçılarını Güney İtalya'da sıkıştırdı. Kaçacak hiçbir yer kalmamıştı. Ancak Spartaküs, teslim olmayı reddetti. Son bir kez savaşmaya karar verdi. Ki ordu, kanlı bir savaşta karşı karşıya geldi. Köleler kahramanca savaştı, ancak Roma ordusu sayıca üstündü. Spartaküs, savaşın ortasında düşman hatlarını yararak Crassus'a ulaşmaya çalıştı. Ancak bu onun son savaşı oldu. Spartaküs'ün cesedi asla bulunamadı, ancak isyan bastırıldı. Hayatta kalan köleler çarmıha gerildi. Fakat Spartaküs'ün mücadelesi, yüzyıllar boyunca özgürlüğün simgesi olarak anılmaya devam etti. Siz de bu videoların devam etmesini istiyorsanız, beğenip abone olmayı unutmayınız. Önemli bir olay veya savaş videoları istiyorsanız yorum kısmında belirtebilirsiniz.